Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ege Karasaç. Bugün sizlere her erkeğin sahip olması gereken aksesuarlardan bahsedeceğim. Belki de bir erkeğin ne gibi aksesuarlara ihtiyacı olabilir diyorsunuz. Ama ülkemizde erkekler kendilerine çok bakım yapmıyorlar ne yazık ki. Bence bunu değiştirmenin sırası geldi. Evet, ilk aksesuarımız güzel bir saat. Güzel bir saat bize sadece zamanı söylemekte kalmayıp bizi stil sahibi göstererek sorumluluk sahibi yapıyor. Yapılan bir araştırmada sadece saat takanların takmayanlara oranla bir yere çok daha erken gittiklerini, tam zamanında orada olduklarını söylüyor. Hem de güzel bir saat arkadaşlarınızın ve yabancıların dikkatini çekerek güzel bir sohbet başlatabilir. Bu saatlerin pahalı olmasına gerek yok. Mesela benim en son aldığım saat AliExpress üzerinden aldım ve sadece iki yüz elli liraya geldi. Bir otomatik saat ve benim en sevdiğim saatlerimden birisi oldu. Size tavsiyem plastik kayıştan çok çelik kordon veya böyle deri kayışlara yönelmeniz sizi daha olgun gösterecektir ve stil sahibi gösterecektir. İkinci aksesuar ise bir imza koku olacak. İmza koku nedir dediğinizi duyar gibiyim. Çok güzel kokuyor bu arada, tavsiye ederim. İmza koku her gün ve her yerde kullandığınız bir parfüm olacaktır. İnsanlar sizi bu kokuyla bağdaştıracak ve bu kokuyu aldıklarında direkt siz geleceksiniz aklınıza. O yüzden bu kokuyu popüler olmayan özel bir koku olarak seçerseniz size hitap edecek, insanların gözünde sizi canlandıracak bir koku seçerseniz çok daha iyi olacaktır. Önceki videodan da gördüğünüz gibi ben parfümlere bayılıyorum. Ne yazık ki benim bir imza kokum yok şu an. Sizin bir imza kokunuz varsa aşağıya yorumlara belirtin. Üçüncü aksesuarımız ise cüzdan. Ama nasıl cüzdan? Bir deri cüzdan. Biliyorum ki sizin de böyle arkadaşlarınız var. Bir yere gidiyorsunuz. yirmi yirmi beş yaşlarındasınız. Ve çantasından <laughs> Spider-Man'li cırt cırtlı cüzdanını çıkarıyor ve öyle ödemeye çalışıyor. Karşı cinsin ve arkadaşlarınızın bu cüzdan hakkında pek iyi düşünceleri olmadığını düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum en azından. Eğer artık on sekiz yaşını geçtiyseniz güzel bir deri cüzdan almanızı öneririm. Bunun da pahalı olmasına gerek yok. Ben bunu çok uygun fiyata aldım. Ve diğer bir tavsiyem ise cüzdanınızda gereksiz şeyler saklamayın. Gereksiz kartlar, kütüphane kartları, faturalar, fişler. Sade ve şık olsun. Deri cüzdan dışında kartlık da önerebilirim. Benim her gün kullandığım böyle bir kartlığım var. İçinde akbilim, kimliğim, kredi kartlarım ve biraz nakit taşıyorum. Hem çok daha ince olacaktır hem de yanınıza sadece gerekli şeyleri almanıza olanak sağlayacaktır. Çünkü az bölmeleri var. Sonraki aksesuar önerim ise güzel bir telefon kabı olacak. Biliyorum çoğunuz sevdiğiniz grubu, müzisyenleri, takımı göstermek istiyorsunuz ama bence telefonlar bunun yeri değil. Düşünsenize, telefonla konuşuyorsunuz. Herkes böyle burada bir grubun resmini görüyor, takımın logosunu görüyor. Bence bu çok hoş bir durum değil. Size tavsiyem deri olabilir, kumaş olabilir. Sade ve düz renkler üzerine gitmeniz telefon kaplarında. Sizi çok daha stil sahibi ve olgun gösterecektir böyle şeyler. O yüzden telefon kabı seçerken canlı ve açık renkler değil de koyu ve düz renkleri seçmeye özen gösterin bence. Sıradaki aksesuar bence bir erkeğin olmazsa olmazlarından güzel bir sırt çantası.
Benim tavsiyem güzel bir deri çanta almanız. Bunların da uygun fiyatlı olanları var. Ya bence bir erkek Nike, Adidas gibi spor çantalarını dışarıda kullanmamalı. Bunlar ancak spor salonuna giderken kullanılabilir. Okula veya işe giderken, seyahat ederken böyle deri bir çanta çok hoş duruyor. Sade görünümlü ve işlevsel bir çanta size çok iyi gelecektir. Son önerim ise bir kozmetik çantası. Diyeceksiniz ki kozmetik ne, biz makyaj mı yapıyoruz? Kozmetik çantası sadece makyaj için değil tabii ki de. Biz bir yere seyahate gittiğinizi düşünün veya bir arkadaşınızda kaldığınızı. Torbalara diş fırçanızı atıyorsunuz, deodorantınızı çantanıza atıyorsunuz. Açılıyor, her yere dökülüyor deodorant. Bunun da pahalı olmasına gerek yok. Bu şekilde büyük kozmetik mağazalarından, ne demek istediğimi anladınız. Çok uygun fiyata aldım mesela bunu. Tatile veya bir arkadaşıma gideceğim zaman bu çantanın içine hemen deodorantımı atıyorum. Diş macunumu ve diş fırçamı atıyorum ve gidiyorum. Bu sayede hem toplu ve düzenli oluyor eşyalarım, hem de çantamın içine akma riskini önlüyorum. Bunlar benim her gün severek kullandığım aksesuarlarım. Sizin de ekleyebileceğiniz bir aksesuar varsa lütfen aşağıya yazın. Eğer bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.